Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 3 kilo jersey sütünden kaymak yapıyoruz. Öncelikle bir tencereye sütümüzü ekliyoruz. Sonrasında sürekli karıştırarak, daha doğrusu havalandırarak yarım saat boyunca kaynatıyoruz. Sonrasında oda sıcaklığına gelince süt buzdolabına koyup ağzı açık bir şekilde bir gece bekletiyoruz. Dolapta beklettikten sonra kaymağını alıp kalan sütü isterseniz yoğurt yapabilirsiniz, isterseniz tatlı yapabilirsiniz. Bu arada ben 3 kilo sütü 145 liraya aldım. Hem kaymak ve hem de yoğurt yaptım.